Evet gençler, geldik 22. dersimize. 22. dersimizde mayoz bölünmeden ve biraz da eşeyli üremeden bahsederek bu ünitemizde sona erdirmiş olacağız. Yani 4. ünitemizin son dersindeyiz arkadaşlar. Mayoz bölünme, mitoz bölünme gibi aslında bir bölünme çeşidi ama mitoz bölünmeden biraz farkları mevcut arkadaşlar. Şimdi biraz genel özelliklerinden bahsedelim, sonra mayoz bölünmenin arkadaşlar aşamalarına geçelim. Sadece 2N kromozomlu yani diploid kromozomlu canlılarda gerçekleşir. Niye? Canlılar rasyonel sayılarla uğraşamaz. Yani işte ben 3N kromozomlu bir hücreyi mayoz bölünmeyle bölüp 3N bölü 2 hücre oluşturamam. Veya N kromozomlu bir hücreyi mayoz bölünmeye bölüp N bölü 2 oluşturamam. Yani mayoz bölünmenin gerçekleşebilmesi için iki takım diploid canlı, iki takım kromozom bulunan diploid canlılar olması gerekir arkadaşlar. Mitoz bölünmeyle aradaki farklarından biri bu mesela. Mayoz bölünme neticesinde N kromozomlu, yani buna gamet diyoruz, eşey hücreleri oluşur. Yani bu eşey hücrelerin diğeri nedir arkadaşlar? Gamet. Gamet kavramını unutmayın. İşte sperm ve yumurta dediğimiz hücrelere biz gamet diyoruz arkadaşlar. Ve mayoz bölünmede bir bölünme neticesinde 4 tane hücre meydana gelebilir değil, gelir. 4 tane hücre meydana gelir. Mitoz bölünmede farklarından biri de bu. Mayoz bölünmede arkadaşlar kalıtsal varyasyonlara mutlaka rastlanır. Çünkü mayoz bölünmede kromozom yapısını demeyeyim de yani kalıtsal çeşitliliğe sebep olacak crossing over, bağımsız ayrılma gibi olaylar mutlaka gerçekleşir. Özellikle crossing over değil ama bağımsız ayrılma mutlaka gerçekleşir. Tetrat, sinapsis, crossing over ve bağımsız ayrılma denilen olaylar mayoz bölünmeye özgü olaylardır arkadaşlar. İki çekirdek bölünmesi, iki sitoplazma bölünmesi meydana gelir. Yani mayoz bölünme iki aşamada gerçekleşir. Mayoz 1 ve mayoz 2. İnterfaz mayoz 1'den önce gerçekleşir, mayoz 2'den önce gerçekleşmez. Mayoz 2'den önce interkinez dediğimiz sadece sentrozomun eşlendiği bir evre vardır. Buna da interfaz demiyoruz arkadaşlar. Evet, mayoz bölünme interfaz evresiyle başlayalım. Mayoz bölünmenin interfazı mitozun interfazının birebir aynısıdır ve sadece mayoz 1'den önce görülür, mayoz 2'den önce görülmez. Burada ne olur? DNA miktarı iki katına çıkarılır arkadaşlar. İşte DNA eşinin evresi, hücre büyür, gelişir, organel sayıları, protein miktarı, ATP miktarı falan bunların hepsi arttırılır. Sonra ne olur arkadaşlar? Mayoz 1 başlar. Mayoz 1'in ilk evresine biz profaz 1 diyoruz arkadaşlar. Profaz 1'de bizim bakalım kromozom sayımız hücreyi vermiş mi? Vermiş. Bizim kromozom sayımız mesela ne olsun arkadaşlar? 2n eşittir 4 olsun. 2n eşittir 4. Normalde DNA miktarımız 4K idi. İnterfazda 8K oldu. Yani burada eşlenme gerçekleşti. DNA miktarı 4K'dan 8K'ya çıktı. Hangi evreydi bu? İnterfazın S evresiydi. Profaz 1 evresi mayoz bölünmenin en önemli evresi. Yani mayoz bölünmeyi mayoz bölünme yapan neredeyse bütün olaylar birkaçı hariç profaz 1'de meydana gelir. Profaz 1'de mitozda gerçekleşen olayların hepsi gerçekleşiyor. İşte kromozomlar belirginleşir. Kromozomlar, homolog kromozomlar yan yana gelerek tetrat görüntüsü oluşur. Tetrat görüntüsü nedir?
İşte şu gördüğünüz iki kromozomun arkadaşlar bakın şu gördüğünüz iki kromozom birbirine sarılma hali. Kromozomun birbirine sarılma haline biz ne diyoruz? Tetrat diyoruz. Sarılma esnasında kromozomların birbirine dokunduğu yerlere ne diyoruz arkadaşlar? Kiyazma diyoruz. Kardeş olmayan kromatitlerin birbirine dokunduğu yerlere kiyazma diyoruz. Kiyazma noktalarındaki gen değişimlerine ise parça değişimi crossing over diyoruz arkadaşlar. Bunların hepsi nerede gerçekleşiyor? Bunların hepsi profaz 1'de gerçekleşiyor. Profaz 1'de ne oluyormuş arkadaşlar? Önce mitozda gerçekleşen olay. Kromozomlar kısalır, kalınlaşır. Çekirdek zarı çekirdekçik ve ER kaybolur. Sentrozomla eşlenir ve kutuplara çekilmeye başlar. Homolog kromozomlar birbirine sarılır. Bu olaya sinapsis diyoruz. Kardeş olmayan kromatitler birbirine değer. Bu olaya kiyazma diyoruz. Kiyazma noktalarında genler değişir. Buna ne diyoruz? Crossing over diyoruz arkadaşlar. Kromozomlara nedir yine? İğ iplikleri kinetokorlarına bağlanır ve bu evre biter. Peki her mayozda crossing over olur mu? Her mayozda crossing over olmak zorunda değil arkadaşlar. Crossing over olmayan mayoz bölünmelerde söz konusudur. Ama crossing over olmasa dahi anafaz 1'de meydana gelecek olan bağımsız ayrılma kalıtsal çeşitliliğe katkı sağlar. Yani her mayozda crossing over olmak zorunda değil diyoruz. Ancak 46 kromozomlu bir hücrede yaklaşık 13 bin tane gen var arkadaşlar. Crossing over olmama ihtimali ne kadar mümkün? İhtimaller dahilinde tabii ki var. Metafaz 1 evresine geldik. Metafaz 1 evresinde 2N eşittir 4 kromozomlu hücremizin arkadaşlar DNA miktarımızda 8K'ydı. Kromozomlar çift sıra halinde. Bakın birinci sıra ve ikinci sıra çift sıra halinde. Kromozomlar hücrenin orta kısmına çift sıra halinde diziliyor. Bakın mitozda tek sıra halinde diziliyordu. Mayoz 2'de de tek sıra halinde diziliyor. Bu yüzden eğer bir şekilde çift sıra halinde dizilme görüyorsanız o kesinlikle mayozun metafaz 1'dir. Tekrar ediyorum. Bir mayoz bölümü, bir bölünme şeklinde herhangi bir soruda bir şekil gördünüz ve kromozom hücrenin orta kısmına dizildi. Yapıştırın mayoz 1'in metafaz 1'i. Kaç kromozom var? 1, 2, 3, 4. 2 N şu 4 kromozomlu. Bu kadar. Devam edelim. Anafaz 1'e geldik. Bu arada metafaz 1'de şu kromozom mesela A, B, C, D desek A ile B ve C ile D'nin hangisinin yukarıda hangisinin aşağıda olacağı tamamen rastgeledir. Tekrar ediyorum. Metafaz 1 evresinde A, B homolog ya bunlar kendi aralarında. Bunlar da kendi arasında homolog. Homolog kromozomların hangisi üstte hangisi altta olacak tamamen tesadüftür, rastgeledir. Bu rastgelelik anafaz 1'de bağımsız ayrılmaya sebep olacak. Anafaz 1'e geldiğimizde ise homolog kromozomlar rastgele kutuplara çekilir. Eğer bir şekilde kromozomların bir bütün halinde kutuplara çekildiğini görüyorsanız o evre kesinlikle mayoz 1'in anafaz 1'idir. Yapıştırın, hiç düşünmeyin. Tekrar ediyorum, eğer bir şekilde kromozomlar bütün halde kutuplara çekiliyorsa o bölünme kesinlikle mayoz 1'in anafaz 1'idir. Burada hangi kromozom yukarı hangi kromozom aşağı çekilecek tamamen rastgeledir. Bu rastgelelik de zaten çeşitliliğe sebep olan bir faktördür ve bu olaya bağımsız ayrılma denir arkadaşlar.
Burada meydana gelen sıkıntılar, özellikle dişide yumurta oluşumu sırasında meydana gelen sıkıntılar kromozom sayısında farklılıklara yol açabilir. Bu da kromozom sayısı mutasyonlarına sebep olur. Telofaz 1'e geldik ve sitokinez 1'e geldik. Aslında birbirinden farklı telofaz 1 ve sitokinez 1. Sonuçta telofaz 1 mayoz 1'in evresiyken sitokinez 1 sitokinez 1'dir arkadaşlar. Öyle düşünelim. Evet, eş zamanlı gerçekleşiyor. Aslında mitozda da eş zamanlı gerçekleşiyor ve neticede n kromozomlu iki tane hücre oluşuyor. Bu hücreleri buraya çizelim. Burada vermemiş arkadaşlar. Hücreleri çizdiğimizde arkadaşlar bakalım burada şekilde, şu şekilde hop iki tane kromozoma sahip iki tane hücremiz oluşuyor arkadaşlar. Burada n eşittir 2, n eşittir 2, DNA miktarı 4K, DNA miktarı 4K. Bakın bu kromozomlar birbirinin homoloğu değildir arkadaşlar. Bu kromozomlar birbirinin homoloğu değildir gençler, tamam mı? Bu kromozomlar farklı homolog kromozomlardır. Yani mesela renk olarak baktığımızda mesela burada aynı renk vermiş ama mesela A, B, C, D dediğimizde mesela arkadaşlar A ile C bir yere gitmiş olur. B ile D bir yere gitmiş olur. Bu da zaten aslında bağımsız ayrım oluyor ve çeşitlilik sağlıyor diyoruz. Dikkat ederseniz mayoz 1'in sonucunda iki hücre oluşur ve iki hücrenin kromozom sayısı yarıya inmiştir ama DNA miktarı hala iki katıdır. Nereden anladınız? Çünkü kromozomlar arkadaşlar hala eşlenmiş halde. Dikkat ediyor musunuz? Kromozomlar hala eşlenmiş halde. Ama bizim kromozomları birbirinden kromatitlerini ayırmamız lazım. Bu yüzden mayoz 2'ye geçilecek ve mayoz 2 öncesinde asla bir interfaz gerçekleşmeyecek. Mayoz 2 öncesinde tekrar ediyorum interfaz gerçekleşmez. DNA replikasyonu olmaz. Sadece sentozom eşlenmesi olur. Bu evrede interkinez deniyormuş. Çok önemli bir şey değil. İnterkinez bilmenize gerek yok. Mayoz 2 mitoz bölünmeye çok benziyor arkadaşlar. Hemen mayoz 2 kısmına bakalım. İşte mayoz 2 kısmı şu kısım arkadaşlar, mayoz 2 kısmı. Mayoz 2 neticesinde dikkat ederseniz 4 tane hücre oluşuyor. Gençler bakın bir hücreden 2, bir hücreden 2 olmak 4 hücre oluşuyor. Mesela bakın bu anafaz 2, anafaz 2, bu metafaz 2, metafaz 2. Yani DNA miktar kromozom sayılarını da size yazayım hemen. N eşittir 2, N eşittir 2, N eşittir 2, N eşittir 2. Yani buradaki her hücrede N eşittir 2, N eşittir 2'dir. N eşittir 2, N eşittir 2'dir. DNA miktarı 4K, 4K. Burada N eşittir 2 bir süreliğine N eşittir 4 oluyor. Neden hocam 4 oluyor? Çünkü kardeş kromatitler ayrılmıştır. Ama DNA miktarı hala 4K. Bölünme tamamlandığında DNA miktarı 2K, 2K olacak arkadaşlar diyoruz. Demek ki neymiş arkadaşlar? Mayoz 2 mitoz bölünmeye çok benziyormuş. Mayoz 2'de kromozom sayısı sabit kalıyor. N kromozomlu bakın başlangıçtaki hücre hala N kromozomlu ama DNA miktarı 4K'dan 2K'ya düşüyor. Mayoz 2'nin anafaz 2 ve telofaz 2'sinde kromozom sayısı kısa bir süre N eşittir 4, yani burada N eşittir 4 ama orada kromozom sayısı kaçsa yani 2 katı görünür. Tekrar ediyorum, anafaz 2 ve telofaz 2'de kromozom sayısı bir süreliğine 2 katı görünür. Aynı mitozda olduğu gibi. Şimdi mayoz 1 ve mayoz 2 arasındaki farklara, benzerliklere bakalım. Mayoz 1'de arkadaşlar tetrat dediğimiz oluşum vardır. Crossing over dediğimiz olay vardır. Mayoz 2'de bunlar yoktur.
Mayoz 1'de homolog kromozomlar ayrılır. Mayoz 2'de kardeş kromatitler ayrılır. Mayoz 1 öncesinde interfaz vardır. Mayoz 2 öncesinde interfaz yoktur. Mayoz 1'in profaz 1'i çok uzundur ama mayoz 2'nin profaz 1'i kısadır. Hatta mayoz 2 çok kısadır başlı başına. Mayoz 1 sonucunda 2 hücre oluşur. Mayoz 2 sonucunda 4 hücre oluşur arkadaşlar. Mayoz 1 sonucunda arkadaşlar kromozom sayısı yarı yarıya iner. Mayoz 2 sonucunda kromozom sayısı değişmez. Yani mayoz 1'de 4, 2N, 4'ten 2'ye düşmüştü ya arkadaşlar o mevzu. Mayoz 1'de sentromer bölünmesi olmaz. Niye? Çünkü kromatitler birbirinden ayrılmadığı için. Ama mayoz 2'de kromatitler birbirinden ayrıldığı için sentromer bölünmesi gerçekleşir. Bölünme öncesi DNA eşler, bölünme öncesi DNA eşlemez. Mayoz 2'den önce mayoz 1'de de mayoz 2'de de arkadaşlar aslına bakarsanız sayısal olarak düşündüğümüzde bakın mayoz 1'de tek bir sitokinez var arkadaşlar. Telofazdan sonra tek bir sitokinez gerçekleşir. Ama mayoz 2'de kaç sitokinez gerçekleşiyor arkadaşlar? 2 sitokinez gerçekleşiyor. Sayısal olarak düşündüğümüzde biraz çeldirici bir durum arkadaşlar. Burada da crossing over olursa ne olur, olmasa ne olur? Bakın crossing over olmamış hücre arkadaşlar. Crossing over olmamış, crossing over olmuş. Crossing over olmadığında iki çeşit hücre var. İki çeşit. Genetik olarak iki çeşit hücre var. Bakın kırmızı kırmızı, siyah siyah. Ama crossing over olduğunda 4 çeşit hücre var. Bakın siyah var, kırmızı var. Kırmızıda siyah var. Siyahta kırmızı var. Yani 4 tane farklı hücre oluşturuluyor. Bu neyi gösteriyor bize? Crossing over kalıtsal çeşitliliği arttıran bir etmendir. Ama crossing over olmuyorsa her bir hücreden oluşan iki hücre birbirinin birebir kopyası, aynı mitozda olduğu gibi. Arkadaşlar böyle düşüneceksiniz. Önemli bir mevzu. Buralardan soru TYT'de çok sormuyorlar ama sorarlarsa yakarlar. Haberiniz olsun arkadaşlar. Mitoz ve mayozun farklarına bakalım. Mitoz bir vücut hücrelerinde gerçekleşir. Mayoz ise eşey ana hücrelerine meydana gelir. Mitoz her türlü kromozom sayısına sahip hücrede gerçekleşir. Mayoz sadece iki kromozom hücrede gerçekleşir. Mitoz bütün organlarda görülür. Mayoz ise gonadlarda, yani eşey organlarında görülür. Mitoz hayatın hemen hemen her anında gerçekleşebilir zigottan itibaren. Mayoz ise sadece üreme döneminde gerçekleşir arkadaşlar. Mitoz sonucu 2 hücre, mayoz sonucu 4 hücre oluşur. Mitozda bir çekirdek eşlenmesi, bir sitoplazma bölünmesi gerçekleşir. Ama mayozda 3 kere çekirdek eşlenir. Mayoz 2'de 2 kere eşleniyor çekirdek. 3 kere sitoplazma bölünmesi gerçekleşir. Mitozda kromozom sayısı değişmez. Mayoz bölümünde kromozom sayısı yarıya iner arkadaşlar. Mitoz sonucu oluşan hücreler eşey üreme dışında üremeyi sağlamazlar. Ama mayoz bölünmesi sonucu oluşan hücreler gamet oldukları için üremeyi sağlarlar. Mitoz kalıtsal çeşitlilik sağlamaz. Mayoz kalıtsal çeşitliliği sağlar. Mitozda arkadaşlar sinapsis, kiyazma, crossing over, tetrad, bağımsız ayrılma gibi olaylar görünmez. Mayozda görülür arkadaşlar. Mitozda homolog kromozom ayrılması görünmez ama mayozda homolog kromozom ayrılması görülür diyoruz arkadaşlar. Peki benzerlikleri nedir? İkisinde de hücre sayısı artar. İkisinde de bölünme öncesinde interfaz gerçekleştiğinde DNA eşlenir. İkisi de eşeysiz üremeyi, Pardon, eşeysiz demeyelim, mayoz eşeyliği sağlar. İkisi de üremeyi sağlar. Mitoz eşeysizi mayoz eşeyli üremeye sebep olur arkadaşlar. İkisinde de kardeş kromatitler kutuplara çekilir. Mayoz 2'de ve mitozda. İkisinde de sentozom eşlenmesi, çekirdek zarının kaybolması, iğ ipliklerin kısalıp kalınlaşması veya eski haline dönmesi, çekirdekçiğin kaybolması, ER'nin kaybolması gibi olaylar gerçekleşebilir diyoruz. Ve bu mayoz bölünmenin hemen ardından biraz da eşeyli üremeden bahsederek bu videomuzu bitirmeyi düşünüyoruz.
Evet arkadaşlar,
Eşeyli üreme nedir arkadaşlar? Döllenme temeline dayanan, tekrar diyorum, döllenme temeline dayanan ata bireylere birebir benzemeyen, ata bireylerden genetik olarak farklılık gösteren yeni bireyler meydana gelmesine biz eşeyli üreme diyoruz. Mesela insanda eşeyli üreme görüyoruz. Şimdi eşeyli üremenin temelinde şöyle bir durum vardır. Şimdi anne ve baba. Anne ve baba kaç en kromozomlu? 2N. Anne ve babadan arkadaşlar mayoz bölünmeyle anneden yumurta, babadan da ne meydana gelir arkadaşlar? Sperm. Biraz daha aşağı çekelim. Sperm. Bu yumurta ve spermin arkadaşlar döllenmesi, kaynaşması neticesinde arkadaşlar birey meydana geliyor. Aslında zigot meydana geliyor da zigottan da birey meydana geliyor. İşte gençler, bu olaya biz eşeyli üreme diyoruz. Özellikle şu kısmı, özellikle şu döllenme kısmı eşeyli üreme diye geçiyor. Mayoz kısmını çok da eşeyli üremeye katmıyorlar. Çünkü her mayoz eşeyli üremeyle sonuçlanmıyor. Partenogenezde olduğu gibi arkadaşlar. Tekrar ediyoruz. Durum bu. Eşeyli üreme durum bu. Eşeyli üremede bazı durumlar var. Bilmeniz gereken kavramlar var. Bunlardan bir tanesi hermafroditlik. Hocam hermafroditlik ne demektir? Hermafroditlik bir bireyde hem dişi hem de erkek üreme organının olması demektir. Yani bir bireyin hem sperm hem yumurta üretebilme kabiliyetin olması demektir. Bitkilerin büyük bir kısmında var bu olay arkadaşlar. Hayvanlarda da solucanlarda görülen bir olay bu. Ama canlılar her ne kadar hermafrodit de olsa canlıların büyük bir kısmı kendi kendine döllenmeyi tercih etmez. Bunu nasıl sağlarlar? Mesela yumurta farklı bir zamanda oluşur. Sperm farklı bir zamanda oluşur. Polen farklı bir zamanda oluşur. Mesela halkalı solucanlarda hermafrodit özelliği vardır. Ama halkalı solucanlar birbirlerinde ne yapar? Yabancı döllenme yapmak durumunda kalırlar. Çünkü hermafroditlik kalıtsal çeşitliliği sağlasa da kalıtsal çeşitliliğe katkısı çok sınırlıdır. Bu yüzden hermafroditlikle bir türün geleceğe dair arkadaşlar neslin devam etmesi pek düşünülemez. Çiçekli bitkilere baktığımızda çiçekli bitkilerde üreme nasıldır? Çiçekli bitkilerde tam çiçek dediğimiz bir çiçek vardır. Tam çiçekte hem erkek organ vardır hem dişi organ vardır. Ama genel itibariyle çiçekli bitkilerde çiçekteki erkek ve dişi organın oluşma, olgunlaşma zamanları farklıdır. Niye? Kendi kendine döllenmeyi engellemek için. Çünkü farklı bitkilerden, farklı ağaçlardan gelen polenlerin gelmesi lazım ki bu sayede kalıtsal çeşitlilik arttırılsın. Yani çiçekli bitkilerde de aslında hermafroditliğin bir diğer çeşidi olan erseliklik görüyor. Erseliklikle hermafroditlik aynı şey arkadaşlar. Yani mesela tam çiçeğe sahip bir bitki erselik bir bitkidir. Hermafrodit bir bitkidir arkadaşlar. Böyle düşünebilirsiniz. Çiçekli bitkilerde polenin oluştuğu organı erkek organ, yumurtalık taslağının oluştuğu ya da tohum taslağının oluştuğu kısmı ise dişi organ deniyor arkadaşlar. Tozlaşma gerçekleşiyor. Tozlaşma polenin dişicik tepesine konmasıdır.
Daha sonra o dişilik tepesindeki polen bir şekilde sperm çekirdekleri oluşturup bunları yumurtalık kısmına gönderecek ama bu kısım 12 sınıf bitki dokusu kısmı oluyor. Çok bizi ilgilendirmiyor arkadaşlar. Evet, tam çiçek, eksik çiçek, erkek çiçek, dişi çiçek. Tam çiçek erkek ve dişi organı birlikte bulunan çiçek. Eksik çiçek erkek veya dişi organından biri olmayan çiçektir. Erkek çiçek sadece erkek organı bulunan çiçek. Dişi çiçek sadece dişi organı bulunan çiçek olarak aklımıza geliyor. Eşeyli üreme ile alakalı kitapta zaten yarım sayfalık bir mevzu var. Çok da bilmeniz gereken bir şey yok. Arkadaşlar bu dersimiz burada bitti. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.